Teşekkür ederim Sayın Başkan. Şimdi bana bu sunum için 30 saniye verseydiniz ki bu çok hoşunuza giderdi. Bütün konuşmacılar için. Şöyle bir şey anlatırdım. Yani son dönemindeki milli eğitime bakış açısını. Bu ülkede okuma oranı arttıkça beni afakanlar basıyor, ben her zaman cahil halka güvendim diyen bir öğretim üyesi bozuntusunu siz YÖK'ün denetim kurulu üyesi yaptınız. Dolayısıyla bu sizin bence eğitime yaptığınız en büyük hakaretlerden bir tanesiydi. Böyle başlamak gerekiyor. Bütün öğretim üyeleri, sizler de eski bir rektör olarak bunu nasıl içinize sindirdiniz ben hala anlamış değilim. Şimdi başlayalım. Eğitimin iyiye gittiğini söylemek mümkün değil. OECD verisidir, TÜİK verisidir. Bakın, kamu eğitim hizmetlerinden memnuniyet oranına baktığınız zaman yıllar içerisinde tamamen dibe vuran bir eğitim hizmetlerinden memnuniyet görüyorsunuz. Bunlar bizzat TÜİK'in, OECD'nin istatistikleridir. İyiye gitmiyoruz, tam tersine hızlı bir şekilde kötüye gidiyoruz. Devam edelim. Eğitim süresinde fazla vakit geçiriyor bizim öğrencilerimiz. İlk 80'inde 5-39 yaş arası eğitimde geçen ortalama süre var. Fazlasıyla zaman geçiriyoruz. Peki PISA skorlarımız nasıl? PISA skorlarımız yerlerde, ortalamanın çok altında. Dolayısıyla biz çocukları okullara gönderiyoruz. Okullarda da gayet fazla bir şekilde zaman geçirmesini sağlıyoruz. Fakat onlara herhangi bir şekilde beceri sağlayamadığımız için okulda geçirilen süre sayısı fazla, uluslararası skorlardan alınan skorlarda performans da düşük. Bakın biraz önce Sayın Erdem de söyledi, doğrudur. Bu eğitime sizin ticaret odaklı bir bakışınız olduğunu da biliyorum. Eğitim getirisi en yüksek okul öncesidir. 1'e 7 verir. Yani bir tüccar zihniyetiyle yaklaşacak olursak. Ve baktığınızda 3 yaşta OECD ortalamasında okul öncesi okullaşma oranı %77 iken bizde %10,5. Yine okullaşma oranı 4 yaşta %89.9 iken bizde %34.2. Sizler bütün bunları gördükten sonra, ki eminim aranızda eğitim bilimciler de vardır, bütün bunları gördükten sonra okul öncesi eğitimden katkı payı istemenize ben inanın hayret ediyorum. Bugün okul öncesi eğitim 3 yaştan itibaren zorunlu ve ücretsiz olmalıdır. En yüksek getiriyi biz burada elde edebiliriz. Bütün eğitim bilimcilere sorun, 1'e 7 oranında bir yatırım getirisi vardır. Devam edelim. Şimdi bakın, okul öncesi eğitimde zaten felaket durumdayız. Peki bizim ilk öğretimimiz nasıl? Yani temel bilimlerde nasılız? Onlara biraz bakalım. Her hafta 5 saat matematik eğitimi alan öğrenciler, Milli Eğitim Bakanlığı'nın sayfasından aldım bu istatistiği. Öğrencilerin %8.21'i LGS matematik sınavında doğru yapamıyor. Sıfır doğrusu var. Bakın arkadaşlar, burada 5'ten daha fazla doğru sayısı doğru matematik sorusu çözen çocukların oranı %30.
Bizzat Milli Eğitim Bakanlığı'nın istatistikleridir. Siz hangi eğitim kalitesinden bahsediyorsunuz? Devam edelim. Tek bir slide aklınızda tutmak isterseniz bunu tutun. Bakın öğretmenlerimizin durumu nasıl? Öğretmen adaylarının girdiği ÖSYM Başkanı aramızda, onun web sayfasından aldım. Bakın öğretmen adaylarının girdiği sınavda 75 soru üzerinden bu öğretmen adayları, yani bizim çocuklarımızı yetiştirecek olan öğretmenler sadece 19,5 matematik sorusunu doğru yapmış. Fen bilimlerinde 75 sorunun 23'ünü doğru yapmış. Bu öğretmenler bizim çocuklarımızı yetiştirecek. Yıllardan beri dilimizde tüy bitti. Siz eğitim fakültesine çok fazla destek verin, başarılı öğrencilere eğitim bursu verin, öğretmenlerin maaşlarını, yaşam kalitesini, itibarlarını arttırın. Çünkü bu öğretmenler ondan sonra gelip bizim öğrencilerimizi yetiştiriyorlar, bizim çocuklarımızı yetiştiriyorlar. Bize daha iyi bir gençlik vermekle mükellefler ve bu öğretmen adayları gördüğünüz gibi 75 sorudan sadece 19,5 doğru yapmışlar matematikten ortalama olarak. Yani bu sunumdan aklınızda sadece tek bir slide tutmak isterseniz bunu tutun. Bunu değiştirmediğiniz sürece, öğretmenlerin kalitesini artıracak önlemler almadığınız sürece, ki artıranlar var, Finlandiya gibi, Singapur gibi, o zaman biz zaten eğitimde yerimizde kalırız. Şimdi bakın bunun sonucunda da ne oluyor? Ben size söyleyeyim. Eğitimle istihdamda çok büyük bir kopukluk oluyor. Bizler genç işsizliği gibi, ev gençleri gibi kavramlarla karşı karşıya kalıyoruz. Sadece şunu söyleyeyim size. 18-24 yaş arası gençlerden %31'i ne eğitimde ne istihdamda. Her 3 gençten bir tanesi evde oturuyor. Bunun sebebi de şu. Çok berbat bir eğitim politikanız var. Çok berbat bir yüksek öğrenim politikanız var. Mesleki eğitimdesiniz yerlerde. Onun sonucunda bizim bugün 3 çocuğumuzdan bir tanesi ne bir eğitim kurumuna gidebiliyor ne de istihdamda. Bizzat TÜİK'in hane halkı iş gücü anketidir. Devam edelim şimdi. Ben size mesleki eğitimle ilgili de birkaç tane slide göstermek istiyorum. Şimdi bakın, reel sektör nitelikli mesleki eğitim talep ediyor. Hakkıdır çünkü bizim milli gelirimizde imalat sanayinin payı %20'nin üstünde. Övünülecek bir şey. Peki imalat sanayinin nitelikli iş gücü için neye ihtiyacı var? Mesleki eğitim almış öğrencilere. Bakın şimdi nüfusta mesleki eğitim mezunu payı oranına baktığınız zaman Türkiye bütün dünyada en kötü ülkelerden bir tanesi. Y eksenine bakın, mesleki eğitim mezunlarının istihdamdaki oranına baktığınız zaman ortalamanın yarısının bile altında. Dolayısıyla bizim zaten ilk öğretimimiz, yüksek öğrenimimiz yerlerde, mesleki eğitimde de yani bizim imalat sanayimizin ihtiyaç duyduğu nitelikli elemanlarda da bizim kurumlarımız, daha doğrusu sizin kurumlarınız herhangi bir şekilde nitelikli eleman yetiştiremiyor. O yüzden de bizler rekabeti ucuz iş gücü, değersiz Türk lirası ve kayıt dışı ekonomi üzerinden kurmaya çalışıyoruz. Bakın Cumhuriyet'in bize verdiği en önemli değer fırsat eşitliğidir. Ben bir işçi anne babanın çocuğuyum. Dar gelirli bir ailede büyüdüm. Annem ilkokul mezunu ve benim bu devlet okulları sizin 70'li 80'li yılları her dönemde ötekileştirdiğiniz, şeytanlaştırdığınız dönemde ben bir mahallenin ilkokulunda okudum. Oradan Bornova Lisesi, İzmir Fen Lisesi, ODTÜ'ye beni devlet okuttu. Bugün benim bu yaşımda bir profesör ve milletvekili olarak sahip olduğum şansı, yani oğlumun sahip olduğu şanstan daha fazlasına ben 1980'lerde sahiptim. 1980'lerde en iyi okul eve en yakın okuldur derdiniz ve bu okulların kalite oranı birbirine yakındı. Bakın şimdi sağ tarafa bakın. Bugün annesi babası orta eğitime ulaşamayan, yani ilkokul, ortaokul mezunu öğrencilerin sadece %10 üniversite bitiriyor. Bir tanesi üniversite mezunu olan anne babaların %71'i üniversite bitiriyor. Sizler bu Cumhuriyet'in en temel değeri olan fırsat eşitliğini eğitim sayesinde, eğitim yüzünden ortadan kaldırdınız. Bugün işçi bir anne babanın çocuğu, dar gelirli bir anne babanın çocuğu 70'lerde 80'lerdeki bir işçi anne babanın çocuğunun sahip olduğu fırsatların hiçbirine sahip değil. O yüzden de okuyan gençler dışarı gitmek istiyor. O yüzden de çocuklar devamlı bize şu soru soruyor. Okuyacağım da ne olacak diye soruyorlar. Bakın devam edelim şimdi. Size yoksulluk döngüsünden de bahsedeyim. LGS'ye giren öğrencilerin babalarının eğitim düzeyine göre sınav puanı ortalamalarına baktık. Kaynak Milli Eğitim Bakanlığı. Burada keşke annelerin eğitim düzeyine göre bu istatistiği verseydiniz. Neden? Çünkü bir çocuğun gelişiminde annenin eğitim seviyesi babanın eğitim seviyesinden daha önemlidir. Literatür bunu söyler. Bakın bugün eğer baba ilkokul mezunuysa bir çocuğun LGS'den aldığı ortalama 269, lisansüstü ise 392. Dolayısıyla burada bir yoksulluk döngüsü ortaya çıkıyor. Eğer siz fakir ve eğitimsiz bir anne babanın çocuğuysanız zaten devlet okullarında gelebileceğiniz yer çok sınırlı, devlet okullarından gelebileceğiniz yer çok sınırlı. Çocuklarınızın üzerinde maalesef bir cam tavan sendromu var. Ve böylelikle ne oluyor? Türkiye'de yoksulluk ve sosyal dışlanma riski altındaki çocukların oranı tam %45. En kötü ülke durumdayız. Bakın bugün sizlerin bu kötü ekonomi, kötü eğitim politikası sayesinde, kötü sosyal politikası sayesinde biz bu durumdan giderek daha kötüye gidiyoruz. 2016'dan 2021'e kadar yoksul veya sosyal dışlanma riski altında olan çocukların oranı %15 artmış. Avrupa'nın en kötü ülkesi durumundayız. Türkiye'de 7 milyon yoksul çocuk var arkadaşlar. Ve bütün bunlar olurken sizler eğitime daha fazla pay ayırdığınızı söylüyorsunuz. Ya sizler başka bir istatistiğe bakıyorsunuz ya da Mehmet Şimşek bize başka bir şey söylüyor.
Ümit Bey, siz akademik anlamda manipülasyon yapıyorsunuz. Yaptığınız karşılaştırma da doğru değil.
Şimdi siz burada atanmış bir bürokratsınız, bana cevap veremezsiniz. Ben burada milletin vekiliyim ben. Hayır, doğrudur. Hayır, ben şimdi bir dakika.
Sayın Özlale, lütfen.
Hayır, bir dakika.
Sayın Bakanım, en son zaten söz alacaksınız.
Hayır, bir dakika. Beyefendi bir dakika.
Hayır, bir dakika efendim. Kendisi şu anda burada, bakın beyefendi, bakın bizler burada milletin vekiliyiz. Sizler de bizler de. Milletin vekiliyiz, bir sunum yapıyoruz. Sayın Bakan daha sonradan bizim sorularımıza cevap verecek zaten. Ha, evet tamam, evet tamam, budur. Bu, hayır efendim doğrudur. Hayır efendim, hayır, tam tersine Ejder Bey.
Sayın milletvekillerim, Sayın Özlale devam edersek olur.
Bugün Sayın Bakanımız burada atanmış bir bürokrat olarak bulunmaktadır.
Sayın Bakanımız tabii ki cevap verecek.
Bizler de seçilmiş milletvekilleri olarak bulunuyoruz. Hayır efendim değil. Akademik manipülasyonda yapmıyorum. Eğer sizler, hayır yapmıyorum. Eğer bu datalara, istatistiklere itirazınız varsa bizzat kendi sayfanızdan aldığım, ondan sonra itiraz edersiniz.
Sayın Özlale, süreniz doldu.
Şimdi biraz artırmanız lazım bu tartışmalardan dolayı.
Bir dakika uzatıyorum.
Şimdi üniversitelere de gelmek istiyorum. 2001'den beri burada çok iyi üniversitelerde öğretim üyeliği yaptım. Yurt dışında da öğretim üyeleri yaptım. Bana ne olur Ar-Ge'den falan bahsetmeyin. Oxford Üniversitesi'nin Ar-Ge'den elde ettiği gelir 881 milyon dolardır. Bu gelir 5 tane teknik üniversitemize sizin uygun gördüğünüz bütçe teklifinin tam 2.2 katıdır. Onun dışında bir şey daha söyleyeyim size. Üniversitelerimizin bütçesiyle ilgili de bir şey anlatmak istiyorum. Bir sonraki slayta geçelim. Ben size üniversitelerimizin bu bütçeyle nasıl araştırma yapacağını söyleyeyim. Bugün ODTÜ'ye uygun gördüğünüz mal ve hizmet alımı için teklif 23.3 milyon dolardır. Bugün küçük ölçekli bir kuantum bilgisayarın ortalama Ar-Ge maliyeti 10-15 milyon dolardır. Bakın bugün ODTÜ sizin uygun gördüğünüz ödenekle en fazla 1,5 tane küçük ölçekli kuantum bilgisayarı alabiliyor. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü bunun 3'te birini alamıyor. Siz bunlarla mı Türkiye'de dünyanın ilk 100 üniversitesine 3 tane Türk üniversitesi koyacaksınız? Bitiriyorum Sayın Başkanım. Peki ne olmalı? Son slayta gelelim. Ben size söyleyeyim. Son slaytta da şu. Üniversitelerin bütçesi ne kadar olmalı? Bakın Harvard Üniversitesi'nin bütçesi 49,5 milyar dolardır. Bunlar verilen bağışlarla beraberdir. Stanford Üniversitesi'nin yıllık bütçesi 8,9 milyar dolardır. Bağışsız. Hadi diyelim onlar Amerikan Üniversitesi. Çin'in Tsinghua Üniversitesi'nin bütçesi yıllık 10,5 milyar dolardır. Sizin Türkiye'de 200'den fazla üniversiteye uygun gördüğünüz ödenek 9,3 milyar dolardır. Yani sizler bir tane Stanford ya da bir tane Tsinghua Üniversitesi'nin bütçesini 210 tane üniversiteye veremedikten sonra bu ülkede Türkiye'deki üniversitelerin ilk yüze girmesi hayaldir. Ya sizler kendinizi kandırıyorsunuz ya da bu bütçelerle bizi kandırmaya çalışıyorsunuz ama net bir şekilde söyleyeyim, bugün vatandaş ve bugün gençler hiçbir şekilde sizin eğitim sisteminize güvenmediği için bugün çocukların 3'te 2'si kendi hayallerini yurt dışında kuruyor. Bu da sizin ayıbınız olsun. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim Sayın.